Evet, ilk videomuz kesir bölme ilişkisi. Bu konudan bir soru bekliyoruz arkadaşlar yazılıda. Şimdi bakalım ilk sorumuz altı bölü beş kesrinin ondalık gösterimini bulunuz. İlk yöntemimize bakalım. Payı paydaya bölerek bir kesrin ondalık gösterimini bulabiliriz. Hadi gelin birlikte altıyı beşe bölelim. altının içerisinde beş bir kere var. beş kere bir beşi yazıyorum. altıdan beşi çıkardım. bir kaldı. birin içerisinde beş olmadığı için arkadaşlar birin yanına bir sıfır ekliyorum. Ama buraya bir sıfır eklediğim için bölüm kısmındaki birin de sağına bir virgül ekliyorum arkadaşlar. Virgül ekledikten sonra onun içerisinde beş kaç kere var diye bakıyorum. iki kere var. beş kere iki on. ondan onu çıkardım. sıfır. Bölme işlemim tamamlandı. Demek ki altı bölü beş kesrinin ondalık gösterimi bir virgül ikiymiş. Evet arkadaşlar, hadi gelin aynı kesri başka bir yöntemle ondalık olarak gösterelim. Paydayı onun kuvveti yapalım. Paydadaki sayım beş. beşi iki ile çarparsam on yapabilirim. Ama ne yapmam lazım? Pay kısmını da aynı sayıyla çarpmam lazım. Yani iki ile. altı kere iki on iki. beş kere iki ondan pay kısmım on iki, payda kısmım da on oldu. on iki bölü on. Bu da yine bir virgül iki şeklinde ondalık olarak gösterilir. Evet arkadaşlar, şimdi de altı bölü sekiz kesrini ondalık olarak gösterelim. Yine payı paydaya bölerek bu kesri ondalık olarak gösterebiliriz. Diğer kesirden farkı sadece basit kesir olması. Gelin bakalım bu tarz soruları nasıl çözüyormuşuz. altıyı sekize bölelim ama altının içerisinde sekiz yok. İşte böyle durumlarda altının yanına bir sıfır ve bölüm kısmına da bir sıfır ile virgül ekleyerek başlıyorum. Şimdi artık altmışın içerisinde sekizi arayabilirim. altmışın içerisinde sekiz yedi kere var. yedi kere sekiz elli altı. Farkımız dört çıktı ama dördün içerisinde sekiz olmadığı için dördün yanına bir sıfır ekliyorum ve kırkın içerisinde sekizi arıyorum. beş kere var. sekiz kere beş kırk. Bölüm burada e, tamamlandı. Dolayısıyla altı bölü sekiz eşittir sıfır virgül yetmiş beş diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi de bir bölü üç kesrini ondalık olarak yazalım. Ne yapıyorum? Payı paydaya bölerek başlıyorum. biri üçe bölüyorum. birin içerisinde üç olmadığı için ne yapıyorduk? birin yanına bir sıfır ekliyorum ve dolayısıyla bölüm kısmına da ne yapıyorum? bir sıfır ve virgül ekliyorum. Şimdi artık onu üçe bölebilirim. onun içerisinde üç, üç kere var. üç kere üç dokuz. Farkım bir çıktı. Yine aynı şekilde birin yanına bir sıfır ekleyerek onun içerisinde üçü arıyorum. Yine üç kere var. üç kere üç dokuz. Farkı aldım. bir çıktı. Yine yanına sıfır ekliyorum. Onun içerisinde üç, üç kere var. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz bu işlem bu şekilde bir kısır döngü şeklinde ne yapıyor? Devam ediyor. Yani sıfırdan sonra üç sayısının devam ettiğini görüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu sayı devirli bir ondalık sayı olmuş oluyor. Peki nasıl gösteriyorum?
bir bölü üçü sıfır virgül üç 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 şeklinde devam ettiğini gösteren üç nokta şeklinde gösterebilirim. Bunu aynı şekilde devirli ondalık gösterimleri sıfır virgül üç üzerine çizgiyle gösterebilirim. Yani burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Tekrar eden sayının üzerine, yani bu sayı için üçün üzerine bir çizgi çekiyorum.